Şimdi bir de Millet İttifakı seçim gecesi boyunca özellikle böyle kazandı algısı yaptı.
Evet.
Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu'nu öne sürdüler. Yani özellikle bu iki ismi söylüyorum. Çünkü belediye başkanlığı görevi yapan iki isim öne sürüldü. Bu çok konuşuldu. Sonra bir açıklama daha geldi. İkinci tura kaldı dediler. Sizce burada neyi amaçladılar? Biz neden böyle bir durumla karşılaştık veya seçmen neden böyle bir şeyi izlemek zorunda kaldı?
Şimdi siz baştan beri milleti etkileme adına olmayan anketleri ortaya koyuyorsunuz. Cumhuriyet Halk Partisi'ne son derece yakın, Cumhuriyet Halk Partisi'nin her an propagandasını yapan anket şirketlerinden, daha sonraki süreçte muhtemelen başka sebeplerle ve saiklerle ortaya çıkarttığı anketleri Türkiye'nin nezdinde sunup durdular. Yani anket firmasının adını vermemde bir beis var mı bilmiyorum. Mesela Avrasya tam 13.8, 14 yani puan fark ortaya çıkarttı. Mesela Gezici, değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi'nin her an propagandasını yaptı. Tam 10.2 puan farkla yani Sayın Cumhurbaşkanımızı 43, Sayın Kılıçdaroğlu'nu 53 küsür gösterdi. Şimdi size soruyorum yani bu fotoğraf ortaya çıktıktan sonra böyle bir anket şirketi, ben bundan sonra anket şirketiyim deyip ortada gezmesi doğru bir şey olabilir mi? Yani bu bunu düşünmüyor mu? Ben bu ve benzeri ben size sayabilirim. Bir sürüsünü daha sayabilirim. 20 tane anket şirketi sayarım size. Her biri ortalama %10 yanıldı. Hatta %20 yanılan da var. Ya bir anket şirketinin yüzde yanılması diye bir şey olabilir mi?
Tabii
Bakın bugün yine işte diğer partilerden yani Millet İttifakı'nın bileşenlerinden birisinin Genel Başkanımız açıklama yapıyor. Hataydı diyor böyle bir algıyı oluşturmak. Bence de hataydı. Başka birisi istifa ediyor. Diyor ki yani biz buraya bunun için gelmedik bu partilere diyor. Biz belki adalet olur, belki burada işte ehliyet, liyakat temelli işler olur ve burada çok gerçekli bir tablo içinde siyaset yaparız diye geldik. Yoksa biz burada niye duralım anlayış içerisinde ayrılıp giden insanların varlığını görüyoruz. Çokça. Bak göreceksiniz önümüzdeki süreçte artacak. Ben böyle hep öngörülerde bulunuyorum. Sonra belli gazeteciler beni arıyor. Ali İhsan Bey yine tutturdun diye. Aha söylüyorum size Melisa Hanım. Bugün yarın peş peşe devam edecek. Niye devam edecek biliyor musunuz? Ya bu kadar yanlış, bu kadar temeli olmayan bir anlayışla siyaset yapılmaz. Orada kaldığında bitecek, kaçacak hepsi yani. Millet İttifakı'nın bileşenlerinin orada duracağını düşünebiliyor musunuz siz?
Dağılacak diyorsunuz.
Dağılacak, dağılmaya başladığının emarelerini ben görüyorum. Ve bize yansıyan şeyler de var. Yani özel sohbet ettiğimiz o kesimden, bu kesimden, her kesimden tanıdığımız arkadaşlarımız da var. Yani buralarına kadar gelmiş görünüyor.
Yani Millet İttifakı dağılacak diyorsunuz değil mi?
Çünkü ben onu çoktan söyledim.
Bunu iddia ediyorsunuz.
Bu dağılma treni, bakın bugün ne oluyor biliyor musunuz? Ya orada duruluyorsa şunun için duruluyor. Ya hiç kimse ikinci tur bitmeden gitti. Ya son şansı da denemedi demesinler ve kendilerini günah Keçisi olarak ilan etmesinler diye duruyorlar. Zoraki bir durmadan bahsediyorum. Orada çok uzun süre durmak mümkün değildir. Kaldı ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında da Kemal Kılıçdaroğlu'nun bence işte böyle de bir öngörüde bulunalım yine sizin huzurunuzda, durması yine mümkün değildir. Çünkü siz başkanlığı alacağım diye adeta Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısına kilit vururcasına Cumhuriyet Halk Partisi'ni batırdınız. Yani kendisine söylüyorum bunu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin unsurları dururken başka partilerin unsurlarını hep işte listelere koydunuz.
Şimdi onu soracağım.
Hatta tabanıyla bağdaşmayan unsurları koydunuz.
Mesela aslında burada yani mesela işte hep bu çok eleştirildi işte aslında koltuklar alındı ittifakın diğer partileri tarafından.
Evet. Evet.
Şimdi artık hani işleri kalmadı gibi mi algılanmalı? Böyle mi algılayacak?
Bu böyle bu noktaya gelecek. Çünkü artık Cumhuriyet Halk Partisi hareket etmenin hiçbir mantığı ve anlamı kalmayacak ki. Niye hareket etsin? Kemal Kılıçdaroğlu sahte anketlerle ya da Cumhuriyet Halk Partisi diğer bileşenlerini ve hatta Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir takım unsurlarını etkilediler ve adeta aldattılar. Ve dolayısıyla biz nasıl olsa başkanlığı alacağız diye, nasıl olsa size Cumhurbaşkanı yardımcılıklarını, bakanlıklarını dağıtacağız diye al gülüm ver gülüm hesabı üzerinden bir manzara ortaya çıkarttılar. Ve dolayısıyla adeta Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanını da böyle baskıladılar. Siz merak etmeyin, biz bu kadar milletvekilini veriyoruz, bu kadar olmazı yapıyoruz ama bir yandan başkanlığı alıyoruz ve Recep Tayyip Erdoğan'ı indiriyoruz diye etkilediler ve kandırdılar adeta. Ama bugün gerçek ortaya çıktı ve gerçek ortaya çıkınca ve bütün bu söylenilenlerin ve bütün bu anlatılanların yanlış olduğu netleşince orada niye dursun ki insanlar? Veya durursa ne kadar bundan sonra kayıtsız şartsız biz Kemal Kılıçdaroğlu deriz, biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin liderinin başkan adayı olmasına rıza gösteririz derler.
Yani
Demeyecekleri zaten ortaya çıkmaya başladı. Ama bunun
ittifakın diğer üyeleri amaçlarına ulaştı aslında baktığımız zaman.
bence ulaştıklarını onlar da sanıyorlar. Bakınız, siz partiyseniz sizin ayrı bir tüzel kişiliğiniz var. Hükmü şahsiyete sahipsiniz siz. Ayrı bir tüzüğünüz, ayrı bir programınız, ayrı ilkeleriniz, ayrı bakış açılarınız var. Biz Cumhur İttifakı bileşenleri olarak buna saygı gösteriyoruz kendi içimizde. Ama biz aynı zamanda ilkeler doğrultusunda gidiyoruz. Diyoruz ki müşterek hassasiyetlerimizi, temel müşterek noktalarımızı ortaya çıkartalım. Sonra biz Milliyetçi Hareket Partisi ile ve diğer unsurlarla gördük ki birçok noktada çokça müştereklerimiz var. Biz aynı noktadan bakıyoruz. Ama ayrı parti olmaya devam ediyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi ayrı bir parti. Büyük Birlik Partisi öyle, Yeniden Refah Partisi öyle, diğerleri öyle, biz öyleyiz. Ama biz ilkeler doğrultusunda bir araya geldik. Temel noktaları belirledik ve bu noktada gidiyoruz. Siz hiç gördünüz mü seçimden sonra birbirini suçladı mı hiç Cumhur İttifakı'nın bileşenleri? Ama diğer partilerin birbirini suçlamaya başladığını şimdiden gördük.
Tabii öyle bir şey. Peki
Hele hele seçim geçtikten sonraki manzarayı bir izleyelim.
2024'te şimdi yerel seçimler var. Orada mesela ayrı mı olacaklar, birlikte olmayacaklar mı sizce, size göre?
<laughs> Şimdi Her şey değişti. Hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Ben size söyleyeyim. Bakın hiçbir şey eskisi gibi olmaz. Çünkü yerel seçimlere gidene kadar liderlerin bir kısmının değişmeme ihtimali yok. Neden biliyor musunuz? Bakın liderler ne yapıyordu? İşte o liderleri hatırlayın. Milliyetçi, düzeltiyorum, Millet İttifakı'nın bileşenlerin liderleri. Hiçbiri mecliste değil. Parti genel başkanları mecliste olur, gruplarının başında olur. Hep böyledir bu. Yani Türkiye siyasi tarihine bir bakalım isterseniz. Ama bugün Millet İttifakı'nın partilerinin hiçbiri, eğer yanılıyorsam siz beni uyarın. Hiçbir altı partinin hiçbirinin genel başkanı mecliste değil.
Evet.
Ya siz gidişatı tamamen tersine çevirirseniz, olağanın, ya normal olağan akışın dışına çıkartırsanız ve bir anlamda olması gerekenin tam tersini yaparsanız sürdüremezsiniz bu işi. Mümkün değil. Ve yine tabanınızı siz, biz Cumhurbaşkanı olacağız, onun için bu partiyi veriyoruz, başkasına bir takım imkanları bol keseden veriyoruz derseniz ve bu böyle olmazsa ve siz biz Cumhuriyet Halk Partisi ne diyorsa onu yapıyoruz çünkü biz Cumhurbaşkanı yardımcısı olacağız diye diye tabanınızı, yani o kadar ne kadar varsa artık, yani ne kaldıysa etkileyip sonradan sonuçta ortaya hiçbir şey çıkmıyorsa bu tabanları diri tutmanız, motive etmeniz, hatta bu tabanları orada tutmanız mümkün değildir.
Ki parlamenter sisteme de yine aynı şekilde geçişten bahsediliyordu bu.
Unuttu bu, unutuldu bu.
Evet.
Parlament şimdi ne konuşmaya başlandı? Cumhurbaşkanlığı sistemini nasıl revize ederize geldi iş. Çünkü parlamenter sistemin işe yaramadığını, o söylemlerin, o çıkışların işe yaramadığını gördüler. Şurada işe yaradı. Parlamenter sistem sebebiyle masaya oturdular ve masada uzun bir süre oturma şansı buldukları için de birlikte hareket etme şansı oluştu. Yani parlamenter sistemi tartışmanın ve konuşmanın kendilerine böyle bir faydası oldu. Bu ülke parlamenter sisteme yeniden dönmeyi asla arzu etmez. Ama Cumhurbaşkanlığı sisteminin gerçekten aksayan yönleri var olduğunu birileri iddia ediyorsa biz zaten buna kapalı olduğumuzu hiç söylemedik ki. Sistem, parlamenter sistem Türkiye'ye yaramadı. Dünyada da hiçbir yere yaramıyor. Bugün yine işte İtalya şu anda iç kamuoyu tartışmalara çoktan başladı. Olmaz bu, gitmez bu diyor. Yapamayız bununla. Bu ülke idare edilemez bununla diyor. Bütün ülkeler öyle. Her biri oradan uzaklaşmaya çalışıyor. Ben uzaklaşmayan parlamenter sistemle nispeten bir parça iyi yönetilen ülkelerin de neden öyle olduğunu anlatırım da vakti onlarla harcamayalım.
Peki.
Dolayısıyla şu cümleyi kurarak bitireyim bunu. Parlamenter sistem vurgusu, parlamenter sistemi konuşmak işe yaramadığını gördüler. Ben yine bir öngörüde bulunuyorum. Bu saatten sonra kolay kolay parlamenter sisteme tekrar döneceğiz şeklinde bir yaklaşımları olmama ihtimali yüksektir.
Peki masanın haklısı Meral Akşener oldu diyebilir miyiz? Çünkü bu masanın haklısı.
Masanın nesi?
Nedenini de şimdi açıklayacağım. Şöyle, Meral Akşener açıklamalarda bulunmuştu. Kazanacak aday vurgusu yapmıştı ısrarla. Hatta hatırlayacaksınız, masadan kalktı, sonrasında masaya tekrar geri döndü ama özellikle bir vurgusu vardı ki kazanacak aday vurgusu vardı. Şimdi ben bu açıdan sormak istiyorum size. Sizce masanın haklısı Meral Akşener oldu diyebilir miyiz?
Melisa Hanım, bir şeyi hiç fark etmeden yaparsınız ve işlersiniz, bu biraz mazur karşılanabilir. Aslında Meral Akşener oranın noter masası veya kumar masasının olduğunu gördü. Bu anlamda haklı, doğru çıktı. Ama siz bile bile o masada oturmaya devam ettiyseniz öbürlerden daha da fecidir durumunuz. Hiç tutulabilecek bir tarafınız yoktur. Bak, anlamayabilirsiniz. Ben diğer partilerin bir kısmını anlamadığını düşünüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin unsurları bir şekilde o anketleri ortaya koydu. Muhtemelen Millet İttifakı'nın unsurları da onların anket manket yapacak durumda değillerdi zaten. Yapmış olma ihtimallerini de görmüyorum. Sokağın nabzını da tutmaya hiç kalkışmadılar. Ona inandılar ve böyle davrandılar. Bu biraz daha mazur karşılanabilir. Biraz daha diyorum. Aslında bunun da tutulabilecek bir tarafı yok. Eğer siz siyasi partiyseniz, siz gelecekte Türkiye'nin yönetimini de söz sahibi olmak isteyen birileriyseniz, burada sizin bu noktada da hakkınız yok ama eğer siz oranın gerçekten noter masası veya kumar masası olduğunu gördüyseniz ve buna rağmen oraya oturduysanız ve o kadar büyük lafları yaptıktan sonra oturduysanız bunu bir anlatmanız gerekir. Neden? Bakın, bilmeden oturduğunuz kabul. Bildiniz, anladınız. Bunu da ikrar ettiniz ve anlattınız ama sonra dönüp yine o masaya oturmaya mecbur kaldınız. Neden mecbur kaldınız? Sizi ne mecbur bıraktı ve hangi nedenlerle ve hangi sebeplerle yeniden o masaya oturdunuz?
İşte bu bir soru işareti.
Bunun hesabını Meral Akşener'in ve İYİ Parti'nin öbürlerden bir tık daha fazlasıyla vermesi gerekir.
Ki sessizliğini de koruyor Sayın Akşener. Yani sessizliğini koruyor dedim. İlk 3 gün bir açıklamada bulunmadı.
Evet.
İkinci tura kalmasının akabinde herhangi bir açıklaması olmadı. Ya merak edin.
O en temel açıklaması şu olacak Meral Akşener'in, bekleyelim. 29, bakın 5 gün sonra mı diyorsunuz bilemem ama 29 Mayıs sabahı açıklama yapacak. Hadi olsun 30. Diyecek ki ben size demiştim ama anlatamamıştım. Ama ben demiştim ne Kemal Kılıçdaroğlu'nu kurtarır o saatte ne de İYİ Parti'yi ne de Meral Akşener'i. Onun için ben aslında madem öyle İYİ Parti'nin Sayın Genel Başkanı'nın bugünden o masanın ne demek olduğunu bir kez daha idrak edip ona göre davranması gerekir. Aha burada sizin huzurunuzda bir kez daha tarihe benden not düşüyorum. 29 sabahından sonra, yani 28'inden sonra ben demiştim, ben zaten fark etmiştim, ben ama sizi inandıramamıştım ya da ben görmüştüm, ben demiştim demesinin hiçbir anlamı olmayacak. Hiçbir kesim üzerinde de o saatten sonra inandırıcılığı kalmaz.
Bir etkisi olmuyor. Tabii geç kalın.
O tarih gelmeden önce bir şey yapılacaksa ondan önce yapılması gerekiyor.